Peki Filiz ablacığım, akrep yeni ayının etkileri ne kadar sürecek?
Aşağı yukarı yeni aylar on on beş gün sürer yeni aylar. Ama fakat bu yeni ay ilginç bir retrolara rastladığı için birazcık etkilerini de daha yavaşlatarak götürüyor. Yani geciktirerek. Yani siz hiçbir zaman ay çok şükür bitti, yeni aydan da kurtulduk, oh işte gülelim oynayalım yok. Retrolara denk geldiği için retrolarda kendimizle, çevremizle, yaşadığımız olaylarla yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Yüzleşerek ilerlediğimiz için ve geri böyle yavaş hareket ettiği için bu yeni ay aslında bizim hayatımıza çok güzel bir ışık tutuyor. Durun diyor, bakın diyor. Ben size çok güzel yeni bir buluş sunuyorum. Yani hayatınızı değiştirmek istiyorum ve yenilemek istiyorum ve içinizde neye karşı ilginiz ve yenilik yapmak istiyorsanız o şartları size sunacağım diyor. Ama retrolarda diyor ki dur bakalım diyor. Geçmişte onun çok hataları oldu. Bir olaya çok çabuk rahat kavuşamaz diyor. Biraz sınavlarını hatırlasın diyor. Hangi konularda eksikleri vardı, nelerde yanlışlar yaptı, neler onun için zordu. Bütün bunlar bir görülsün diyor. Yavaş yavaş yeni aya adapte olsun diyor. Hani şey gibi dansa kalkacaksın ama dansı ne kadar iyi öğrendin? Karşındaki partnerin ayağını basmadan dans edebilecek misin? Bunları hatırlatmak istiyor retrolar.